Trenimiz bu arkadaşlar. dokuz nolu perondayız. Neredeyiz? Şu an bulunduğumuz yerde Darmstadt'tayız.
Ja, aber die Frage ist jetzt, entweder fährt von Erik die Frau, das ist ja auch
Biraz mola verdi. Çay kahve molası.
die haben ja Kinder und
Galiba, bilmiyorum, emin değilim.
Feiertage sind und so. Ich mache das auch.
İşte yolculuk güzel.
Das wird
Darmstadt. Bulunmuş olduğum yer Darmstadt, Darmstadt istasyon. Trenlerde maske takma zorunluluğu halen devam ediyor. Bir yandan da kulağım anonsta çünkü kaçırmayayım. Flixtrain. Almanya'nın en ucuz otobüs şirketi. Aynı zamanda treni de var. beş euroya bilet bulmuşum arkadaşlar. beş euro. fünf euro. E gitmeyeyim mi, gezmeyeyim mi? Yani gezmezsem küser bana. Neresi? Frankfurt'tan Stuttgart'a. beş euro. yirmi sekiz Kasım. yirmi sekiz Kasım. Şimdi gideceğim, akşama geri geleceğim. Evet, gidiyoruz galiba. Okey. Görüşürüz. Hadi tschüss. Tuvalete bakayım dedim. Kapalı tuvalet. Flixtrain'e bindik. İstikamet Stuttgart. sekiz numaradan, evet sekizden hareket etti. Tren bu şekilde arkadaşlar. Flixtrain. Ben dörtlü masayı kaptım. Christmas, yeni yıl. Ha, merak edenler için artık bindikten sonra gösterebilirim. Toplam ne kadar ödemişim? beş euro. Yani bir dönerin altı euro, yedi euro olduğunu düşünürsek hiçbir şey. Yani para değil.
So, und herzliches Willkommen auch an die hier in Frankfurt am Main zugestiegenen Fahrgäste an unserem Flixtrain nach Stuttgart Hauptbahnhof.
Bilgilendirme anonsları gelmeye başladı.
Heute noch über Darmstadt und Heidelberg.
Darmstadt, Heidelberg.
Bitte beachtet auch hier an Bord die F F P zwei Maskenpflicht.
Ama maskenizi takın diyor.
Wieder notwendig, im schlimmsten Fall damit, dass eure Fahrt vorzeitig endet.
Evet. Güzel.
Das wollt ihr nicht, das wollt ihr nicht, also trägt keine Maske.
Darmstadt, Heidelberg devam edecek.
Des Weiteren der Hinweis, hier bei uns an Bord gelten keinerlei von der Deutschen Bahn A G verkauften oder ausgestellten Tickets, gleich auf welchem Wege. Ihr braucht ihr immer gültiges Flixtrain-Ticket. Solltet euch ein solches noch fehlen, wendet euch gerne an uns. Wir helfen euch dann gerne weiter, indem wir euch eins verkaufen. Ich wünsche euch eine gute Fahrt.
Evet arkadaşlar, maskemizi de taktık. Yolculuğumuz başladı. Hadi hayırlı yolculuklar. Bunlar bölgesel trenler değil. Değil değil bunlar. S üç, S dört. Frankfurt'un ikinci büyük tren garı burası. Flixtrain. Daha önceden de kullanmıştım. Berlin, Frankfurt arası. Yine Gotha, Erfurt, Berlin kullanmıştım. Gayet memnun kaldım. Ücretsiz Wi-Fi var. İçerisinde tuvaleti var, her şey var. Ayrıca yeni yıl kısmen şeyde bırakmışlar, dergisi. Tabii biz tersten okuyoruz her zamanki gibi. Ağaçlar yapraklarını yeni yeni dökmeye başlamış. Sonbaharın hüznü Almanya'yı da vurmuş. Hava kapalı, yağmur yok, kar yok. sekiz derece sıcaklık var. Soğuk ve dondurucu değil yani. E, fena değil. Trenler de güzel. Evet, orman, ormanların içerisindeki dökülen yapraklar, ağaçlar aynı şekilde muhafaza edilmiş. Frankfurt Luise'yi de geçtik. Orada durmadı. Görüşürüz arkadaşlar. Priz bulup şarj etmeliyim. Bir yerden Mutlu Yıllar şarkısı geliyor. Kapatamadım. Kimi saatlik bilmiyorum. Takipte kalın, izlemeye devam edin. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Flixtrain dediğim gibi.